Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Skibidi Tuvalet versus Kameraman oynuyoruz. Haydi zaman. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız buraya bir tane rep addon gelmişti. Yani buradan bin liralık ya da yüz dolarlık şeyleri toplayacaktık. Ama labirentteki aynı mantık fakat daha karanlık ve daha zor. Bir de yeni bir tane karakter eklenmiş. O da bu. Neyse, her an için bize saldırabileceği için yok edelim. Hı. Şimdi arkadaşlar oyunun mantığında şöyle bir şey var. Bunu koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Mesela bu kaç dolar? beş yüz dolar. Hiçbir yere çarptırmadan bunun içine koyuyoruz. beş yüz dolar. Yani biz yani bunu bir alışveriş sepeti gibi düşünün. Bir sürü alışveriş yapmamız lazım da. Heh, tamam. Herhalde bizde bayağı para var. Tamam. Şunun bu kaç lira? Aa, yüz elli lira. Ama o kadar şey de değil. Arkadaşlar dediğim gibi bakın vurdum. Vurdum. Artık sıfır dolar olduğu için kırıldı. Her neyse bunları alalım. Hiçbir yere çarptırmadan getirelim. Getirelim. Hmm. Eğer arkadaşlar bu oyunu severseniz devam da edebiliriz. Ee. He, koyacağım ben şimdi bunu buraya. Sonra içinden şunu alacağım. Neye çarptı lan bu? Lan aşağı çarpmış. Lan nereye çarpıyor? beş yüz doksan dört lira. Yani şöyle yapsaydık. Neden okumadın ki? Üçte biri kaldı paranın. Burada ne var? Bir etrafı bir gündüz yapalım diyecekken. Evet arkadaşlar şu anda burada gündüz olmuyor. Neden so? Sil etrafı, sil sil.
Lan. Heh. Arabayla gidelim bari. Arabanın içine atlasam. Ben kaç lira derim? Kaç lira? Sıfır lira. Demek ki oyundaki karakterimiz sıfır lira edermiş. Oy. Bin liralık. Şöyle. Heh. Oldu değil mi? Tamam. Hadi gelin bakalım. Bu kaç? Bu da bin. Yani biz herhalde arkadaşlar evimizdeki ihtiyaçları karşılamak için buraya geldik. Yani bana soracak olursanız. Ama birazcık da eşyaları çalıyoruz herhalde. Biz bu çünkü durun şunu da koyalım. Biz çünkü üç bin yedi yüz doksan dokuz lirayı nerede ödeyeceğiz? Hatta dolar bu, ne lirası dolar. Şurada bir şey mi var? Bu kaç lira? Nasıl iki yüz ya? Ya git Allah aşkına ya git. Arkadaşlar bu oyunun bir sonu var mı? Yani çünkü benim oynadığım her oyunun bir sonu var. Ya da bu hikayesi olmadığı için olmayabilir. Lan nasıl? Lan! Dur bir saniye, yoksa ya ya beni öldürün ya, beni öldürün. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Hatta beni bile kola çekin. Dur. Lan lan şaka yaptım şaka. Allah senin de belanı versin. Lan.
Yukarıda bir şey var. Oraya geçebilecek miyim acaba? Ee, her neyse bari biz de dövüştürelim şunları. Yani çünkü oyunu tam ben anlayamadım. Yani nasıl oluyor lan o? Yani alışveriş sepetinin içine koyuyorum. Getiriyorum. Bir bakıyorum ki üç bin yedi yüz seksen dokuz dolar üç yüz yetmiş dokuza dönüşmüş. Ben ne anladım bu işten? Hı. mister Light'ı da koyalım. Hmm, karşıya da Trio Titan, pardon, Titan Four'u koyalım. Yani lan iki tane koydum yanlışlıkla aynı şeyden. Sil bunu. Lan yanlışlıkla koyuyorum. Savaş başlasın. Hayır. Bakın bana saldırmayın. Ya. Hop. Ya. Evet, her zaman bir kere vursak. Aha son, aha son vuruşu da attık. Hoppala. Ne oldu ha? Ne oldu? Yanlışlıkla Huggy Wuggy'yi kendi ellerimle getirdim buraya. Lan. Heh. Sen sıkmadım ama bence can... canlanma sen. Anladın mı sen? Canlanma. Lan. Adamın bedeni de hareketli. Bu ne? Lan ben bir tane daha mı getirdim buraya? Lan senin canın kaç? Ölmüyor bu. Ayaklarının içinden geçti ya.
Senin canın kaç? Onu söyler misin bir bana? Canın kaç? Ya vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun. Aha öldü be. Heh. Tamam. Lan kafasının yanından sıyırdı geçti. Aynen hitboxları beni deli ediyor ya. Hadi be öl. Öl. Öldü mü? Şunlar da şurada film izler gibi izliyor ya. Film bitti gençler hadi. Kafanı niye şöyle yaptın? Onu söyler misin? Neyse fil de öldü. Yani baba Buffon. E bu ölmedi. Sen öldün mü? Öldün değil mi lan? Bak kimseye söylemem, öldün değil mi? Aha ölmüş. Tamam, herkese söylüyorum artık. Her neyse. Hmm. Kendimizi bir yok edelim. Lan. Ya ben respawn olacağım ya, respawn. Peki. Arkadaşlar o değil de ben bunu uzun süreden beridir kullanmıyorum. Acaba ne değişti lan bunda? Oo iyi. Hiçbir şey değişmemiş. Yaşasın. Ama daha da güçsüzleşmiş. Bu ne? Heh. Şöyle. Hoppala. He. Hayır. Heh. Şöyle. Peki. Telekinesiz herhalde şöyle bir şeydi arkadaşlar. Uzun süreden beridir kullanmıyorum. Aha. Titan T V Man uçuyor. Umut Berk Hava Yolları sundu. Evet. Uçuyor. İnşallah kılıcını kafasına saplamaz. Geliyorum lan, ben de senin yanına geliyorum.
Hayır. Lan. Olamaz. Lan. Peki, peki bunu siz istediniz. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.